Evet sevgili Iğdırlı hemşehrilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada bulunma nedenimiz eee Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayımız Doktor Sinan Oğan'ın seçim ofisini açmak, açmak için toplandık. Hepinize teşekkür ederiz. Bildiğiniz üzere Iğdır yüz yıllık bir cumhuriyet tarihinde ilk defa bir Cumhurbaşkanı adayı çıkardı. Hem milliyetçi, hem devletçi, hem vatanperver Atatürk ilkelerine uyumlu tek Cumhurbaşkanı adayımız Doktor Sinan Oğan'dır. Malumunuz herkes tanıyor, biliyor. Hep donanımlı, bildiğimiz kadarıyla en iyi bir siyasetçimiz. Toplanma nedenimiz bu. Ondan dolayı tüm hemşerilerimizden Doktor Sinan Oğan'a Cumhurbaşkanlığı adaylığında tüm Iğdırların hepimizin desteği gerekiyor ve desteklerinizi bekliyoruz. Hepinizin malumunuz hangi parti olursa olsun fark etmez. Iğdırlı bir hemşerimiz, onun yüzünden milletvekili adayı çıkarmadık. Bir malumun üzerine tüm Iğdır halkının desteklerini bekliyoruz. Hepinizin yanımızda olduğunuza da inanıyoruz. Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanlığı seçiminde ikinci tura kalacağımıza da biz kendi adımıza eminiz. Allah'ın izniyle de kalacağız. Hepinizin desteğini canı gönülden istiyoruz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Burada sağ olun, teşekkür ederim. Yani bir Iğdırlı, bir Iğdırlı, Iğdırlı olarak ben kendim şahsım adına çok büyük bir şeyle gurur duyuyorum. Yani bir doksan milyonluk ülkede dört kişiden birisi bir Iğdırlı. Bunu göz ardı etmememiz lazım. Onun için sizden tekrar tekrar söylüyorum. Hepinizin oyunuza talibiz. Hangi parti olursanız olsun fark etmez. O yüzden hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum hepinize. Sorusu olanlar da sorabilir bilmiyorum. Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun. Herkesin ayağına sağlık, sağ olun. Bu da bir iki gün sonra gelecek.
Oyum Sinan Oğan'ın inşallah, inşallah kazanacak Allah'ın izniyle. Onunla.